Merhaba arkadaşlar, Kolay Yemekler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle tane tane dökülen mis gibi tereyağlı bir pirinç pilavı yapacağız. Haydi hemen başlayalım. Malzemeler: bir su bardağı baldo pirinç, bir buçuk su bardağı sıcak su veya tavuk suyu, bir yemek kaşığı tereyağı, yarım yemek kaşığı sıvı yağ, yarım çay kaşığı tuz. Damak zevkimize göre ayarlayacağız bunu. Pirinci ılık suda on beş yirmi dakika kadar bekletip nişastası bırakana kadar yıkamaya alıyoruz. Ilık su olması yeterli. Pirincin böyle boyunu açsın. Şimdi on beş yirmi dakika bekletiyoruz. Evet, pirincin nişastası çıktı. Ee, bu suyu döküp, e, musluğun altında yıkayacağız pirincimizi. Artık yıkama işlemimiz tamam olmuş olacak. Tereyağı ve sıvı yağı tencereye alın. Eriyince pirinci ekleyin. Şimdi ise pirinci orta ateşte üç dört dakika kavuracağız. Orta ateşte. Üzerine sıcak suyu ve tuzu ekleyin. Sadece bir kez karıştırın. Kapağı kapalı şekilde önce yüksek ateşte bir dakika, sonra kısık ateşte suyu çekene kadar pişirin.
Evet, şimdi e, suyu çekti pilavımızın. Şimdi ocaktan aldıktan sonra kapağımızı kapatıp üzerine kağıt havlu koyarak on dakika demlenmeye bırakıyoruz. Şimdi on dakika bu şekilde bekletiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi pilavımız demlendi. Görüyorsunuz. Şimdi servise geçebiliriz. Ve işte tane tane mis gibi tereyağlı pilavımız hazır. Denerseniz yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın.